Ya
Sezer abi kimse yok ya.
gelirler oğlum yoldan.
Vardır ya illa ki şu yolda.
Aa bak önümüzde var sağda. Şuradan gireriz herhalde bizim.
O bahset.
Kanka onlar sağa indi ama biz sola ineceğiz. Bak onlar. Şuraya kadar gideyim hatta ya, garanti olsun.
Kaldırmaya gidelim.
A K var Sezer abi.
Al al kanka burayı sağlam bir.
Yer var ya.
Kanka gelirler gelirler daha. Daha dur yeni başlıyor.
Ay.
Bak araba geldi bak görüyor musun?
Sallayayım mı kes Sezer abi?
Gel gel benle gel benle.
Abi A K var burada.
Geldim.
Çekeceksin.
Helalsin Sezer.
M dört alacak mısın size abi? Var abi.
Sezer abi gelsin Groza çeker.
Tamam.
Kim mi?
Kanka açsana. Araba geldi.
Aa, buggy geldi. M K var abi.
Al al.
Helalsin. Aha ses geliyor. Bayağı bot galiba ya.
Saldım seni buraya Ragnar. Bir yerde
Sezer abi ayak sesi geliyor burada.
Ayak sesi var.
Botmuş tamam.
Aa burada ayak sesi abi.
Vur vur kanka. Helal. Üstümde var.
Nerede?
Üstümde.
Lan korktum lan. M K, M G var abi.
Kanka M G'yi alayım mı? Versene bana M G'yi. M G nerede?
Bu, bu burada ya. Şuraya çıkmış abi Sezer abi.
Nereye? Onu arıyorum sabahtandır.
Gösteriyor. Alırsın onu.
Gel gel gidelim. Ha oraya çıkılmıyor mu kanka oradan? Gel gel rush yapalım.
Abi dikkat et, burada pusuyor ya. Bak dedim. Şurada abi. Helal.
sarsılmaz kırk yedi yirmi bir.
Çektin mi abi onu?
Bekle. Nerede tam?
Şurada abi tam olarak. Markında. Gelsin. Bitirmeye oynuyor hala ya.
Sezer abi alabilir misin beni?
Hepsi bitti, hepsi bitti. Gel gel gel.
Helal be.
Çocuk öldü oğlum.
Kanka lootunu yap da gel direkt.
Onlar öyle oğlum. Çocuk.
Oğlum bomba attı adam kafama çarptı. Şicra. Kafama çarptı geri gitti anasını satayım.
Two hours later.
Bak geç.
Abi
Nakladım onu.
burada duruyorum.
Geç geç kanka devam et.
Kanka toplamda şey yap, envanterini aç gözüküyor zaten.
beş saniye var abi. beş dakika.
Kaldırma.
Baktım baktım.
Son dakikasına kadar kullanmaya sakın. iki dakika kala falan dön. Şey yapalım, kaldırma yapalım.
Ya bu ne abi ya? Kanka kullansan arabayı. Kafayı yersin ya. Düz yerde duvara çarpıyor. Bir şey yok orada.
Arkamda
Kanka gezin gezin. Canın nereye istiyorsa.
tamam,
Yasnaya tarafı olabilir. Nereye istiyorsan kanka. Kasta bak bir tık sarstı. Adam olabilir bu civarda. Aa evde mi?
Kapatayım mı?
At at. Evde gördüm. At kafa.
Eve girdi yine.
Gel çıkalım ya bunu açık gel gel.
Bakalım mı? O üst katta pusmuş olabilir mi abi?
Aa duvarda duvarda ağaçta ağaçta.
Bu tek.
Anasını yatıyor kanka. Otun içinde otun içinde. Yapma. Kanka seri kaldırsana. Ya sen cidden burada yattın mı ya?
Kaldırmıyor. Karttan geliyorsunuz.
Ya elimdeki M G'ye üzüldüm sadece. Vallahi var ya.
Sezer rotanıza bakayım bir. Nereden gelecek? Tam bize doğru geliyorsunuz. Yere çıkar, sen kaldırma yaparken sen oraya.
Oğlum adam mantıklı bir şey için deniyor ya en azından. Bura değişmiş mi lan? Yok bura böyleydi. Oy şuranın lootu kes. Harbi mermi gibi.
Kanka bitti, yenisini yapacaktım da oyuna girdik diye yapamadım.
Vay anasını satayım.
Benim aracı almış.
Yakıt bastım bir tane, sizinkiler kalsın.
Bak var burada.
İkiden beri oynuyor mu?
Ha bu.
Araç bastı.
Kanka relax bekle bekle.
Bir kaldı Sezer.
Bekle patlatayım. Mektenin arkası mı? Evet.
Patlattın onu.
Bomba attım.
Oynuyorum.
Al dersen alırım.
Kanka killleri çeksenize. Yaptınız o lootu. Hemen smokluyorum.
Kanka şura geldi, şura geldi, şura geldi.
Marked a location.
Diyor o adam. Konuşayım mı abi?
Zıplıyor lan.
Konuşalım. Vurmayalım ama adam zıplıyorsa.
Sezer.
M G de var burada.
M Aa bizi vuranlar. M G mi?
Ha.
Hayır.
Yo.
Oğlum adam loot'unu attı.
Evet burada burada.
Aa Araplar bizi vuranları vurmuş herhalde.
Gel gel. Sezer, Sezer vursana Sezer, vur vur. Adam vur diyor.
Ha gel gel.
Sezer adamı seri vur.
Tamam tamam çekeceğim.
Gel gel.
Kankim eyvallah teşekkür ettim.
Hızlı ayakkabılar var mı sende? Hızlı ayakkabılar var mı sende?
Adamsın.
Eline sağlık dayı.
Sesin gelmiyor ki.
Hızlı ayakkabı var mı sende?
Ayakkabı yok.
Benim oyun kasıyor lan.
Eray'a bir tık, Eray'a bir tık uzak kaldım ya. Maçların nasıl geçtiğini az çok idrak edemiyorum şu an. Rank çünkü çok değişti artık. Her yerde pusuyorlar ya.
Oyunu adam loot'unu attı, direkt vur oraya.
Burayı vurduk kanka. Dolu dolu net dolu net dolu vurduk.
Canat.
Baydım.
Adam kendi arkadaşını patlattı.
Bomba geldi arkaya. Aşağıda bomba var.
Giriyor muyuz?
Yok yok bir dakika.
Tabii.
Vurayım mı kanka bunu?
Helal.
Ne oluyor lan? Bu kadar nade nereden geliyor? Kanka
La
Yukarıdan attı.
şeyde
alma la alma la. Alma alma.
Patlattım kanka. Direkt gitti mi?
Önümüzde yok.
Daha, daha kaldı mı? Fake oğlum bu, fake fake. <laughs> Ben bitti sandım oğlum, direkt öldü o adam. Farklıymış lan bunlar.
Sezer abi al alırsa alma al.
Baygını mı çektim? He. Kanka iki tane sumo attım size, ben bomba çektim.
iki bir alanda kalın. Kanka ben bu sezon full era oynuyorum.
Kanka mantarı kafalayacağız, tamam mı? Ben sürerim sürerim gel.
Kanka boş boş gelin.
Kanka onun arkası doludur arkası.
Mantarda kalın, ben size alt evler dolu,
Bak şuralar doluydu bak, unutmayın.
Marked a location.
alt evler doludur büyük ihtimal.
Kanka da dağınık olun bak, dağınık oynayın da.
Açıkta adamlar.
Tamam o sağı vermeyin kanka kimseye.
Ben Sezer abinin yanındayım.
Ar- araba geldi.
Man kulübe dedim de hangi kulübe anlamadım.
Marked a location.
Ha, tamam abi.
Kanka nak yedim.
Sezer oyna.
Uy Sezer
Bak finishlemesin. Çok iyisin lan
aldım.
Helal.
sen.
Bakıyorum.
Oğlum adam dropta şeyde dedin, adam yatıyor çıktı lan. Ulan takımızda vallahi helal olsun.
Marked a location.
Aldım abi.
Allah'ım kör et. Kanka arabayla vurdurtursunuz bana ya. Jira gelsene Jira. Niye uğraşıyoruz ki?
Abi gel. Gel abi gel. Olduğun yere gel. Çok açıkta gel.
Devam et devam et.
Abi tam adam ağacın arkasında şurada.
Marked a location.
Aa burada.
Watch out!
Git git o ağaca git.
Aldın abi, canı yok.
Gidiyorum abi.
Ağacın arkasında hala pusuyor.
Tamam devam devam kanka devam devam.
Helal.
Aşağılara bak aşağılara.
Watch out!
Kanka son iki de aşağıda olması lazım. Son iki de aşağıda olması lazım.
Bak bak inin orada.
Watch out!
Önümde şurada almadım.
Marked a location.
Tamam Nako.
Helal.
Git kanka yukarı git.
Diğerine gidiyorum.
Kanka burada burada burada.
Bak bak kayada.
Sezer burada gel.
Tamam bitti kanka o bitti. Kaçarı yok kaçarı.
Lan.
Güzel maç helal helal helalsiniz lan.
Hala bana finish çek.
Yani şu maçı kaçırsaydık harbi oturur ağlardım ya burada.
We're the best.
Ne ara?
La yok oğlum, nereye kaçıyorsun ya?
Helal helal takım iyiydi ya vallahi. Artı on verdi. Nice.
İyi, iyi, iyi. Ben de sağlık abi.
Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, izleyip beğendiyseniz ne mutlu bana. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel Fatih Ligi'nde maç, güzel bir maçtı Fatih Ligi'nde. sekiz bin dört yüz yetmiş beş puanda, yani bu maç anca bu kadar güzel olabilirdi. Siz de beğendiyseniz ne mutlu bana.